Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kardeşimle benim yaptığım şehri göstereceğiz. Geliyoruz. Şöyle giriyoruz arkadaşlar. Hmm. Tamam girdik. Arkadaşlar burası benim şehrim. Şöyle Vodafone Arena Park var. Şöyle göstereyim. Şuradan giriş yaptım. Böyle böyle bayağı uzun bu köprü. O yüzden ben şu Etrafımda vardı yani. Onu sevmiyorum pek. Bir saniye. Arkadaşlar bayağı ses yapıyor. Samiyamra e e vaka vaka e e Samiyamra mangara va. Arkadaşlar şurada polis istasyonu var. Arkadaşlar onu boş verin. Şu ekranı açacağım. Arkadaşlar şurada hastanemiz var. Devlet var. Ondan sonra burada A B C C'de böyle şeylerimiz var. Şurada okulumuz var. Şurada marketimiz var. Şurası market, burası tabii ki de okul. Şurada bir tane çok büyük bir sistem var. Hatta size göstermek için şahitim. Karşım şehri bayağı bir uzak. Burası arkadaşlar ben şey. Ay burası site. Ondan sonra şuradan havalimanı gözüküyor. Şurada da ikili bir site var. Çok site değil aslında şey yani. Yapı. Burası da belediye. Şöyle göstereyim içini. Arkadaşlar. Şuraya belediye toplantı salonu. Arkadaşlar. Burada da neresiymiş? B B diyor da neyse. Burası galiba şey. Pek bilmiyorum da yani. Burası galiba. Ya sen de bir git Allah'ın. What? What the what? Neyse boş ver. Şu şuradan karşımız şehrine gidiyoruz. Ee, uçakta da gire, gidebilirdik ama neyse ben böyle gideceğim. Böyle de ana yol hattımız. Ağaçları büyüteceğim galiba.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi karşımın yoluna gidiyorum. Karşımın şehrine. On şehrine ben New York koydum. Şimdi gidersek göstereceğim nasıl bir New York olduğunu arkadaşlar. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Kulağım kaşındı ya. Daha yolun yarısına geldik arkadaşlar. Daha yolun yarısı. Tamam. Karşımda şöyle arenası var. Baya bir değişik. Şurada da bir tane e, havalimanı var. Arkadaşlar. Şurada havalimanı. Burada da karşımın şehri. Genellikle ben buraya New York diyorum arkadaşlar. Baksanıza. Şurada kaç katlı bina arkadaşlar yani görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım isterseniz. Ve görüşürüz. Diğerki videoda görüşürüz. Ama senin ben reklam. Aşağı kanalıma abone ol, like at. O zaman diğer videoda görüşürüz. Ama like at bak. Sen görüyorum. O elini görüyorum. O elini alırım. Tamam mı? Like tuşuna basarım. Abone oldu mu? Heh tamam. Geç şimdi.